Hi children. How are you? Thanks a lot. I'm good. Do you remember preposition of place? I think yes. Uh, today I have some questions about them, but first of all, let's read them once more. Okay. Preposition of place. Yer edatları. Near, yanında, yakınında. Next to, bitişiğinde. In front of, önünde demek. Behind ise arkasında. Between, arasında. On üstünde, under ise altında demek. Opposite, karşısında. Over, üzerinde demek. Bunları bir kez hatırladıktan sonra şimdi çocuklar ilk soruma geçiyorum. Okay. Yes, the first question. Look at the picture, please. Can you see the elephant? I think elephant and mouse, so cute. Yes. Okay, read the question, please. Where is the elephant? Mm-hmm. Look at the picture carefully and find which option is true. Çocuklar lütfen e, resme dikkatlice bakınız ve where is the elephant sorusunun cevabını şıklardan bulmaya çalışınız. Where is the elephant ne demek? Where, W H question'ın anlamı nerede demek. Elephant ise fil biliyorsunuz. Fil nerede diye sorulmuş. Biz de resimden yola çıkarak filin nerede olduğunu şıklarda bulmaya çalışacağız. A. It is on the tree. Ee, soruları çözerken lütfen preposition of place'leri hatırlayalım. Yani yer edatlarını hatırlayalım. On. Ne demek? Üstünde demek. On the tree. O ağacın üstünde diyor. Hmm. B'ye geçiyorum. It is next to the mouse. C. It is under the tree. D. It is behind the mouse. Ee, B şıkkında next to kullanılmış, bitişiğinde. Mouse farenin bitişiğinde mi? Hayır. C'ye bakıyorum. It is under the tree. Elephant yani filimiz ağacın altında mı? Hayır, değil. D. It is behind the mouse. Behind arkasında demek. Farenin arkasında diyor. Farenin arkasında da değil fil. A'ya dönüyorum. It is on the tree. Ağacın üstünde. Yani cevabımız A.
İşaretliyorum. Görüyorsunuz, çok kolay bu soruları cevaplamak. Preposition of place'lerin anlamlarını bildikten sonra on üstünde demek. Dolayısıyla beni hemen A şıkkına götürdü. Okay, let's look at my question two. Hmm. <laughs> As uh, fill in the blanks. Now fill in the blanks, please. Şimdi de boşluğu dolduracağız. There is a teddy bear. Teddy bear, oyuncak ayı. Blah blah. The toy box. Toy box oyuncak kutusu. Oyuncak kutusu bla bla. Oyuncak kutusunun teddy bear neresinde? Onu bulmamız lazım. Dikkatlice bakalım. Look at the picture carefully. Hmm, görüyorum. Yes. Okay. Now look at the picture and find A. Behind, arkasında. Hmm. Between, arasında demek. Arasında değil. In front of, önünde. Bu da değil bence, önünde değil. Over, üzerinde. Hayır, üzerinde değil. Behind, yani arkasında. There is a teddy bear. Bir tane oyuncak ayı var. Behind the toy box. Oyuncak kutusunun arkasında bir tane oyuncak ayı var diyeceğiz. Ve cevabımız yine A. Behind. Arkasında, doğru cevabımız A. And now third question. Mm, there is a bed and a book. Oh no, notebook. Okay. Let's read the question. Do you know where is my note where my notebook is, Mom? Mom, it is blah blah the bed. Hmm. <clears throat> Okay, look at the options now. A, above, B, over, C, O, C, behind, D, under. Hmm, think, think, think now. And look at the picture carefully. Where's the notebook? Yes, as you see, notebook is under the bed. Okay, fill in the blanks now. Do you know where notebook is, Mom? It is under the bed. Yes, D is true. Okay, children, do you understand the questions answer? I think yes. See you soon. Bye bye.